Doğrusu bu kadar büyük çapta olduğunu ben bilmiyordum. Daha önce doymuştum ama e, gerçekten gezince de etkilenmemek mümkün değil. Belediyelerimizin bir taraftan vatandaşın ihtiyaçları olan benzer hizmetlerle uğraşırken tarih kültürel değerlerine sahip çıkmaları şehirleri Avrupa düzeyinde şehirlerle yarışacak hale getirdi. Bunun en güzel örneklerinden birisi de Bursa'da yaşanıyor. Müthiş bir sanat eseri haliyle belediyeciliğin geldiği noktayı gösteriyor.
Bizler Osmangazi Belediyesi Halk Dansları Topluluğu olarak e, şu anda online derslerimize başlamış bulunmaktayız. Ufak ufaktan sezonumuzu açtık. Ama tabii ki yani e, tedbirlerimizi de e, aldık. Salonda da ona göre mesafelerimizi, şeylerimizi çizdik, hazırlıklarımızı yaptık. Hatta e, genelde e, mola verdiğimiz saatler oluyordu. Molaları da kaldırdık. Onun yerine kırk beş dakika bir saat yapıp direkt salıyoruz. Bu sene değişik bir şey olarak da online eğitim derslere başlayalım dedik. Oyunlarımızı canlı yayın şeklinde e, ekranlara yansıtalım. Görsel olarak gösteriyoruz, anlatıyoruz. Anlattıktan sonra da ufak bir gösterisini yapıyoruz. Bunları zaten ekran başında olanlar sürekli tekrar ettikçe ha çalışma salonuna gelip öğrenmiş, ha ekrandan bakarak öğrenmiş.